Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuyruk yapıyoruz.
Daha çekme çekme daha çekme.
Ali abim yere serdi. Orada uçurtma var. Şurada barut var. Şimdi durduruyorum arkadaşlar. Çok uzun olacak. otuz abone gelsin. Eğer abone olmazsanız da bildirimleri açmayı ve paylaşmayı unutmayınız.
Güzelliğinizi göstereceğim mi?
Yoo. Çocuk var ya aslında bak gör.
He arkadaşlar,
Hani ya-
Ey.
abone olanlar korona olmuyormuş.
yapamadınız mı daha barlar?
Yaptı ya arkada bence de.
Korona olmuyormuş abone olanlar, değil mi Ali abi?
Hani öbürü
Oğlum video baştan başa.
İçeride bence.
Evet, buyurun.
Arkadaşlar hemen benimki.
Buyurun. Allah abisini de ver. <laughs>
Sakallar var arkadaşlar. Şurasını birazcık yapamadım ama.
Barlas abi kaçtı.
Olsun.
Bu böyle bağlayacak.
Denge.
No, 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 no,
Denge.
İp alacak babam zaten. İnşaat ipi alacak galiba.
no.
Onu alacak. Güzel oldu.
Evet.
Tamam. Şimdi gelip
Tamam şimdi
Amca bak.
benimkini çekelim.
şimdi al.
Ömer'in gözlüğü kalmış ha. Almış unutmuş burada.
Dur şunu saralım.
Arkadaşlar burada Ali abiminki.
Bir saniye arkadaşlar.
Şurada yapacağımız malzemeler.
Götürme oraya eve işte.
Metreyi alıyoruz.
Ay ip daha ip alacağız amca kalsın.
beş metrelik.
Al abi.
Al koy bunu. Soba sobaya mı?
Ali Usta ne yapacağız?
Bu ba- bunun şeyi nerede? Montu sertlesin.
Şöyle koyalım. Arkadaşlar şöyle koyduk.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle poşetimiz var.
Arkadaşlar şimdi yapımını göstereceğiz. Poşet. Her renk olabilir. Yapmayın arkadan yapan.
Arkadan bizim yönetmenimiz, buradaki yönetmenimiz Yavuz Salı Holding'ine, Yavuz Salı'ya abone olabilirsiniz arkadaşlar orada.
Sala Holding.
O da benim kanalım arkadaşlar.
O da yönet yönetmenlik yapıyor orada. Video P E S iki bin dört videoları
Arkadaşlar o da benim kanalım.
<laughs> Olsun.
çekiyor.
Arkadaşlar P E S iki bin on dokuz videoları çek, P E S iki bin yirmi videoları çekmeye başlayacağım yakında.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Değil mi Ali abi?
Evet.
PlayStation'dan tabi, uzaktan. Arkadaşlar evde.
Şimdi arkadaşlar yapımına geçiyorum. Ömer şeyi göstersene poşeti.
Evet arkadaşlar hemen gösterelim poşeti.
Şöyle arkadaşlar.
Rengarenk kamerayı açtım arkadaşlar.
Şimdi gördüğünüz gibi ikiye ayırdık.
Eğlenceli olsun diye. Efekt koyacağım bu videoya.
Şöyle, şöyle, şöyle.
İkiye ayırdık.
Şimdi bunu ihtiyacımız yok mesela. Şuraya koyalım.
Metreyi de şuraya koyalım.
Şimdi en iyi yanına. Çok eğlenceli bu ya. Şuradaki beyaz için eğlenceli arkadaşlar. Bakın şimdi. Oo, çok eğlenceli.
Uzatacağız arkadaşlar bunu. beş metre mi ne uzatacağız? beş santimetre mi yoksa bir metre mi? E, koparacağız arkadaşlar bütün beyazı.
Tamam. Arkadaşlar bir de Ramazan ayındayız. Oruç tutuyoruz. Ömer sen oruç tutuyor mu?
Dilimizi gösterelim.
Oruç tutuyor Ömer Bey. Amca tutuyor mu?
Yarım tutuyor.
Sen de göster dilini. Bu da, bu da oruçlu arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar Ömer şimdi buraya çeker misiniz? Burası acayip önemli arkadaşlar. Şöyle hop.
Baba ne yapıyor? Hülya oğlum var ya.
Düzgün girmedi.
Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi bunu yaptık ya arkadaşlar.
Ha bıraktı işe mi gitti?
Şunu şöyle yanlardan kıvırıyoruz.
İyi sana bir şey demiyorlar yolda.
Arkadaşlar ya, yalnız üç dakika oldu tam.
Ha sanayide mi?
Bu uzun video olacağı belli değil mi Ali abi?
Evet, daha kuyruğunu yapacağız, takacağız. Daha çok uzun olacak.
Sonra da videoyu sonlandıracağız. En, en az on dakika gider.
Yani arkadaşlar bölüm sayar gibi.
Çalışıyor musun abi?
Hmm.
Şu bardası
Ceza
Arkadaşlar ara.
göster, bardası göster, bardası.
<laughs> Cezadan korkmuyor.
Barlas arı.
Yasak değil mi şu an amca çıkması mesela?
Şu an arı var arkadaşlar bir tane.
Sokağa çıkma yasağı var, çıkma yasak.
Mesela var.
Eşek arı bir de.
Satıcılar serbest ya, o da ağırdayım.
Eğer binerse direkt öldürür.
Ömer şey getirsene.
Onlara serbest biraz.
Arabası motoru.
Şuradan
Tamam, makasımızı aldık.
Traktör bozulduğu zaman
metreyi de aldık arkadaşlar.
Polis motoru patlatlar.
Metreyi gösterelim. En kaliteli, en pahalısından
Aa,
Ömer.
arkadaşlar.
Şimdi bunu çek, burası çok önemli. Arkadaşlar şöyle.
Anne nasıl oldu lan? Ben seni şeyi
Arkadaşlar en ucundan
Şöyle.
söylemiyorum.
en ucundan böyle alıyoruz.
Şöyle.
bir metre veya iki metre
Alo.
Şöyle.
Nasıl oldu anne?
gibi, değil mi?
Şöyle.
He?
bir metre
Şöyle.
Masaj, masaj mı?
arkadaşlar bir santimetre alıyoruz ki
Şöyle.
He. Ne, yine sırtım var.
bitsin. Bunlar ne olacak Ali abi?
Yani arkadaşlar börekçide çalışıyorsanız börek gibi kesiyorsunuz.
E bu iğneler tedavi etmiyor mu?
Börekçide çalışanlar çok memnun. Babası börekçide veya annesi börekçi olanlar.
Ya Fahriye Hanım'a yani fizik tedaviye devam et.
Arkadaşlar yani şu an evde kal Türkiye diyorum. Arkadaşlar şu koronavirüsü beraber yeneceğiz.
Evet.
Tamam.
Abone olun da.
Şey,
Görüyoruz arkadaşlar, bu koronavirüsünü beraber yeneceğiz.
bu şeylerden alsaydık ya.
Evde kalırsanız böyle eğlenceli şeyler yapabilirsiniz.
Benim Pakize halamda var galiba.
İnternetten ne ay, reklam vermeyelim.
Şey, bu koltuk altı değnekler var ya.
Uçurtma malzemelerini alabilirsiniz.
Onlarla gitsin.
Yani ama sanayiden kestirdik.
Ha?
Ömer İnancı'nın annesi kestirdi.
Şeyde Pa Pakize halamda var.
Evet. Annem sanayide çalıştığı için arkadaşlar.
Pakize halam dışarı çıkmıyorsa alan iyi.
dört dakika oldu arkadaşlar.
He.
En az on dakika planlıyız.
Öyle değnek sopa, sopa da olur ya öyle destek.
Şimdi bu videoyu durdurup şunları hemen kesip geliyorum.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik.
Kestik yarım dakika.
Şimdi arkadaşlar ipimizin en en, en ağır şeyini. Ağır modu alabiliyor musun ağır çekime?
Alamıyorum arkadaşlar.
Alamıyorsan o zaman tamam.
Alamıyorum. <laughs>
Şimdi arkadaşlar şimdi böyle şöyle arkadaşlar bunu açıyoruz.
Arkadaşlar siz burada videoyu sıra sıra... Dur Ali abi dur. Arkadaşlar siz burada videoyu sıra sıra koyarsınız.
Ali üşümüyor musun amcam sana?
Ben size buradan yardımla fotoğrafı paylaşacağım zaten arkadaşlar YouTube'da.
Şöyle gördüğünüz gibi oldu. Sonra şöyle.
Fotoğraf olur bu.
Sonra şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar yalnız benim benim Instagram'ı takip etmeyi unutmayın.
Bunları açıyoruz. Bunu arkadaşlar ben hızlandıracağım bu videoyu. Hemen yapacağım şimdi. Böyle çeksin Ömer.
Arkadaşlar hızlandırdım şu an videoyu. Çok hızlı oldu. Azıcık takılıyor.
Çok güzel oyun buldum amca. Asker oyunu, savaş oyunu.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ya da modern var.
Evet Ahsen.
Barış Asen.
Ee, Ömer beni çeker misin?
Gel Ahsen.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar uçurtmamızın kuyruğunu yapıyoruz.
Asen arkadaşlarına merhaba de.
Merhaba desene.
Utangan.
O sen git o zaman, video çekiyoruz şu an.
Hayır öyle o da dursun izlesin izle amcam sen.
Arkadaşlar olsun, o da dursun.
Oğlum bak, bak küçük küçük şey geliyor. Nerede o küçük olan?
Bu mu geliyor?
Arkadaşlar al. Evet, küçük oğlan geldi.
Ha, geliyor tamam. <laughs> Tamam geldi.
Ya of ya, video yine mahvoldu.
altı dakika.
Neden oğlum devam et sen.
Amca nasıl yapacağım anlamadım ya.
Devam devam. Devam.
İç şurubunu iç. Annem vitamin kapıda bekliyor vallahi.
altı dakika oldu.
Montaj yaptım.
Zeynep çekil.
Dur. Ayaklarını değdirme yere bak, parmaklarını çıkarma
altı
Ömer boş ver,
terliğinden.
dakika oldu.
sonra çekeriz boş.
Ayakkabılarını giy.
Devam devam devam.
Ömer.
Paçalarını düzelt. Video çekiyor.
Arkadaşlar özür dilerim, hadi devam.
Paçalarını düzelt.
Bir şey
<laughs>
Yani burada yere değiyor ya.
olmaz, buradan özür dilerim.
Ondan şey yaptım ben.
Hayır Ömer.
Ama video çekiyor
Kapat kapat.
Amca ses yapmayın.
YouTube'a koyuyor. Evet video çekiyorlar.
Video çekiyoruz.
Ne videosu?
Ya amca ya ne videosu diyorsun?
<laughs>
Çıkmaz o video be ya.
Amca hayallerimizle oynuyor.
Hiç hayalleriyle oynama çocukların.
Bu ne abi ya?
O patlıcan yapıyor.
Ömer.
Dur ses yapma. Arkadaşlar şu an evet Zeynep'in elindeki bentenini gösterelim. Koparmışlar.
Ne yapıyor bu?
Arkadaşlar.
Ömer.
Oyun oynuyor. Tamam.
Ne yapıyor?
Arkadaşlar durduruyorum videoyu.
Bak oğlum full kapat.
Birazdan geleceğiz.
Başla.
Arkadaşlar yedi dakika oldu şu an. Asen, Zeynep. Merhaba de Zeynep. Sen de.
Şöyle.
Aa ben
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Şöyle arkadaşlar. Şimdi Ömer beni yakından çeker misin?
Ha sen sen de abone ol. Abone
Arkadaşlar şuradan
Ömer gel
olsana oğlum.
gösterelim.
Nereye alacağım şey?
yakını çek beni. Gel sen gel. Sen gel.
Oyun çılgını Salih.
Kamerayı yaklaştırma.
Yakınlaştırabiliyorum.
Ay sen gel, öyle şey oluyor bu.
Öyle mi yazıyor?
Ömer, Barlas abone ol bakayım. Oyun çılgını Salih.
Gelsene Ömer.
Büyük harfle.
şey
Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar şuradan gösterelim videoyu.
yeni film izlediniz mi onu?
böyle elinize sardınız ya arkadaşlar.
Erkan Petek oynadı.
Şunu bakın, şunu
Çok güzel film.
İzledin mi onu?
İpi.
alttan
O ben başlar başladı.
Mafya.
Bunu buradan alın.
geçiriyorsunuz ve böyle bir şey oluyor.
Bunu buradan al.
Sonra
Evet, ucunu göster Ali
Benim
Şey izleyin.
abi.
yaşım yetmiş diyor. Götüm yırtık bak görüyor musun?
bunu böyle yapıyorsunuz.
Götüm yırtmış Sezer diyor. Şuraya bak diyor.
Şey izlesene, o çok duygusal bir film.
Böyle arkadaşlar.
Evet.
Bardak seyret.
Şöyle sıkıyoruz.
Sessiz.
Yedinci Koğuştaki Mucize.
İzle, izlemedim onu. İzlemedim onu.
İzledik biz onu.
Netflix mi?
Evet.
İzledik arkadaşlar.
Yok, internette de var.
İnternette şu an hepsi var ama herkes
Evet arkadaşlar, konuşuyor Zeynep'imiz.
Ya internette var be ya.
İzliyorum.
Neyse niye para vereyim? Orada internette hepsi var zaten.
Hepsi çok güzel güzel filmler var.
Yo amca.
Oğlum bu amcam paraları mezara götürecek. Bilmiyor musun?
Yavuz amcam gibi yastık altı yap yapamıyoruz oğlum biz. Ne yapalım bak. Altını yatırıyor, doları dövizi yatırıyor.
Yatırıyor. Yatırırken şaşırtıyor. <laughs>
Bak telefonu sana açayım bakar mısın?
Video video çekiyor çocuklar.
Sana çek ben.
Amca ka- Ömer kapat
Yok be şarjı bitti şarjı.
Güven yok cidden sen
kapat olmadı video.
Devam.
Bunları çekme Ömer.
Şarj cihazı var mı?
araba şarjı.
Ömer. Bir daha söylüyorum, bunları çekme.
Getir sana.
Amca bir de uçurtma uçmaz diyorum bak bak.
Bir saniye dur dur.
Da kafayı atar.
Yani
Böyle.
Evet Hasan Usta her şeyi yapacak şu an.
Zeynep orada. Abi bak demirler var orada. Zeynep gel buraya.
Ömer Usta burada.
Oğlum benim kafam çarptı oraya çizdi o demir.
Ali Usta.
Zeynep o demirlere bak, dikkat et.
Evet Babişko.
Koparma tamam mı?
Nın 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 nın.
Benim paçaları çek bak, böyle bu paçalarla kesin ünlü oluruz.
Çekme çekme.
Amca.
Rezil olacak.
Neden rezil oluyorsun? Dur.
Güven Mermi var ki.
Amcamın suratı.
Amcanın paçaları de.
Aa geldi.
<laughs>
Onu istiyorsan ben hiç Çok güzel Amerikan oyuncu.
Kim geldi dedim.
Savaşıyor.
Ses yapmayın. Hadi.
Amcam daha kuyruk takmayı bilmez be ya.
Bak.
Aynen bilmiyor o be ya.
Bak bir uçurtma yaparım.
Biliyor.
Ya amca tamam, tartışmaya girmeyin.
Dibin düşer Ali.
Amcam çok iddialı.
Geçsen amca onları. Geçsen.
Amca iddiada ne düşünüyorsun?
Hadi.
Yenerim diyor musun?
Yaptığım uçurtma sizinkileri solda sıfır bırakır.
Zeynep. Tamam bekleyin.
Jilet, Ali abim jilet koyacakmış.
Babamı çağırıyorum.
Bir şey var mı?
Baba!
Onlar şehir efsanesi yavrum, inanma onlara.
Amcam acayip iddiaya girdi seninle. O perde takıyor.
Ali abi babanla ne konuşuyorsun?
Karşıda perdeyi.
Baban yenebilecek mi?
Sen göreceksin amca, çok kötü göreceksin.
Baban yenilebilecek mi? Jilet koy.
Bak senin uçurtma. Bak yerden yere vurulacak böyle tak tak.
Jilet, jilet kazanacak mı?
Bir uçurtma yapacağım hem de ışıklı led takacağım üstüne.
Vurulmayacak.
Taşımaz ki.
Ne taşın?
Jilet gücü kazanır mı Ali abi?
Uçurtma taşımaz.
Pilleler, pilli pilli arkasında bir pil.
Ali abi, Ali abi jilet gücü
Gece mi uçuracaksın?
Evet.
Gece nasıl uçuracaksın?
Drone gibi görünecek.
jilet gücü jilet gücü uçurulur mu?
Boğazda uçuruyor plajda.
Kazanır mı?
Plaja zor birazcık denize girer.
Jilet gücü uçurul uçurulur mu?
Hakikaten led yapalım şunlara ya. Olmaz mı?
Olmaz, o fikir bana ait. Bunlar hayatta led, led'i nereye yapacağım?
Aa iyiymiş bu.
Bunlar şeffaf değil ki. Önüne yapıştırman lazım.
Tamam. Gece uçuracağım.
Bunlar gündüz bile uçmaz ya.
Ya amca.
Gece ne uçacak ya?
Uçar amca.
Sen göreceksin amca. Sen çok Senle bir tıraşa gireceğim var ya.
Arkadaşlar on dakikaya ulaştık.
Benimki var ya tam böyle sinek sinek olacak yani.
Arkadaşlar on dakika like butonunu kırmayı unutmayın.
Senin o ip sadece çürük bak ha, o ipe.
Ben bunu takmayacağım.
Like like like
İnşaat ipi
O
like like like
alacağız.
iple uçurma, kopar zaten.
like like.
Ya sen
İnşaat.
Arkadaşlar benim Ali abi senin Instagram'ın neydi adı?
uçar oğlum uçar. Sen de çocukları gaza getirme be. Bırak. Yapıyorlar işte ya.
Bunlar bir
Hadi yap bakalım anne, nasıl kuyruk yapıyorsun? Yap da göreyim.
bakalım.
Arkadaş Instagram'ın adı arkadaşlar
Sakal yapacağım. Sakalı nasıl yapıldığını biliyor
Ha.
Ömer İnanç Sala.
musun?
Sakal yapıyorduk biz, bıyık yapıyorduk, küpe yapıyorduk.
Hemen ona da Instagram'dan takip edin.
Ne bıyığı be, bıyık diye yer yok.
Küpe, küpe yapıyorduk.
Hemen.
O işte sakal demek.
O sakal altta böyle.
Ay sakal. Böyle.
Ya sen nereden? Bak sakal böyle olur. Sakal.
Biliyorum U şeklinde.
Sakalı buraya, çilenin şurasına şöyle bir tane yaparsın, ona sakal denir.
Evet. U. U işte.
E, ne oldu? Ne oldu? He?
Ya amca sakal deniyor onlara yanlarına.
Bak size bir şey söyleyeyim. En güzel uçurtmayı kim yapıyor biliyor musun? Sabri dayın.
Evet biliyorum. O çok iyi yapıyor.
Sabri dayın Yılmaz amcanın bir uçurtma yapmıştı.
Arkadaşlar on bir dakikaya ulaştık.
Taşıyamıyor uçurtma gidiyordu.
Pulluğa bağlı.
on bir
Pulluğa tutamadı.
Evet, uçurtma sallıyor uçlara.
dakika.
Arkadaşlar hadi dayanalım.
Makas nerede?
Makas şurada.
Ben gideceğim anne, öteki hafta süper.
Ali abi video bitiriyor muyuz?
Orası daha iyi bari. Orası çıkıyorum dışarı dolaşıyorum.
Getir arkadaşlar.
Ali abi
Burada.
Jandarma bir şey değil mi?
bu, bu oldu mu Ali abi?
Geçen
İkinci bölümü de arkadaşlar yarın
şeyle Berke'yle kayınpederler çıkmışlar
Birazdan gelecek biraz.
birazdan çıkacak.
basketbol oynama jandarma yanına geldi.
Bir dakika sonra veya birazdan.
Ben gittim. Plajda inek vardı. İneği
Hadi
Zeynep oruçlu galiba.
çektim. Okulda Ondan sonra dedim beş dakika oturayım şu bankta şöyle bir güneşleneyim dedim.
arkadaşlar gelin beraber tamamlıyoruz. Ali abi gel. Zeynep çık.
Tamam, boya yapıyordum, dinlendim.
Durun.
Sağ tarafa kafayı bir çevirdim.
Arkama geçin.
Şeye geliyor yukarıdan. Jandarma iniyor aşağıya.
Benim gözükmüyor ama.
Zeynep'i sen kaldır.
Ondan sonra ben yavaş yavaş direkt eve doğru gittim. O da geldi. Eviniz yakın mı?
Kaldıramam elimde.
Yakın dedim ben.
Ali abi gel hadi Zeynep'i kaldır.
Alo.
Ya yan yapsam böyle
Bay bay yapacağız.
Hazal.
yan.
Ha, şimdi oldu.
Kızım ne yapıyorsun, iyi misin?
Saat sekiz olacak.
Ali abi Zeynep'i.
İyiyim ben de. Şimdi bir tane e, numara var da onun için
Ömer'cim telefona dikkat et.
Zeynep gel.
aradım ben seni. Şeyden e, okuldan size S M S geliyor mu Hazal?
Bay bay.